Merhaba sevgili İkizler Burcu, bakalım senin aşk hayatta nasıl gelişmeler olmaktadır? Eğer sen de Güneş Ay Yükselen İkizler Burcu'ysan bu tarot açılımı senin için. Bakalım aşk hayatında neler olmaktadır derken Değnek Prensi kartımız çıktı arkadaşlar. Bu kart bizlere şunu söylemektedir. Aşk hayatında aslında bir şeyler oldukça heyecanlaştırmaktadır. Ben aslında birçoğunuzun da şu anda flörtöz evrede olduğu birisini görüyorum. Her şey daha şu an çok yeni ama duygular da bir noktada o kadar üst noktada ki yani tamamen duygularınıza kapılıp bir şeyleri çok başlatmak ya da bir şeyleri çok fazla ileri atmak istemiyorsunuz. Zamana vakit tanımak istiyorsunuz. Bu kartta aslında birazcık onu görüyorum ve zamana vakit tanırsanız aslında bu kişiyle alakalı sizler için daha iyi olur İkizler Burcu. Çünkü şu an hala her şey çok yeni. Her şey şu an çok yeni. Bu kişiyi ne kadar çok sevdiğinizi görebiliyorum ama zamana vakit